Merhabalar. Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Size tanıştırmak istediğim birisi var burada. Bakar mısınız? Bu kediciyi ablam bir apartmanın giriş merdiveninde gördüğü zaman daha 15 günlük falanmış. Kıvrılmış, merdivende uyurken bulmuş ablam. Sokakta annesini çok aramış ama bulamamış. Ve orada bırakırsam ölür bu kedi diyerek evine almış. Ve ona Bal adını vermiş. Balım aşağı, balım yukarı derken kediciğin adı Balım oluvermiş. Balım ayağının altını emerek uyumayı çok seviyormuş. Ablam balım ayağının altını emerek uyuduğu sırada çektiği videoyu bana yollamış. Balım uyurken ben de videom için balıma rahatlatıcı bir türkü söyledim. Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü, vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım. Uyan uyan, şşt, uyan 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 uyan. Vuruldum sana düşümde, hem baharım hem kışımda, bir sevda şu kel başımda, benim ay kızım sultanım. Hadi be, uyan artık. Uyan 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 uyan. Sen sultansın ben bir kedim, bağlı ayağımla elim. Sevdim seni durmaz dilim, benim ay kızım sultanım. Uyan uyan hadi. Uyan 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 uyan. Uyanmıyor ya.
Bugün de sizlerle böyle bir video paylaşmış oldum. Bugün de bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.